Anhedoni nedir? Anhedoni, yapılan herhangi bir eylemden keyif alamamak ve mutlu olamamaktır. DSM-5 tanımına göre ise anhedoni, madde kullanımı bozukluklarının, depresif bozuklukların, psikotik bozuklukların ve kişilik bozukluklarının bileşenidir. Bunların içinde haz alma kabiliyetinin azalması ve daha önce keyif veren etkinliklere olan ilginin azalması gelmektedir. Bu bir psikolojik sorundur ve bu psikolojik sorunla karşı karşıya kalan bireyler onlara önceden heyecan ve mutluluk veren aktiviteleri artık yapmak istemeyebilirler. Bu aktiviteleri yapmak zorunda olsalar da maalesef heyecan ve mutluluk duymazlar. Bu psikolojik sorunu yaşayan bireylerin yaptıkları aktiviteler, spor yapmak, müzik kursuna katılmak, gezilere katılmak, resim yapmak, sosyalleşmek, cinsellik yaşamak gibi eylemler olabilir. Ancak bu eylemlerden zevk almamalarının sebebi yapılan eylemin ne olduğu değil bireye keyif vermiyor olmasıdır. Anhedoni nedenleri nelerdir? Bu hastalığın nedenleri kesin olarak belli olmamakla birlikte bu hastalığa neden olabilecek ve bazı durumlardan kaynaklandığı düşünülen bazı nedenler vardır. Anormal bir zihinsel durum. Ruhsal sorunlar. Psikolojik faktörler. Madde bağımlılığı. Eğitim eksikliği veya yetersizliği. Anhedoni belirtileri nelerdir? Bu hastalık depresyonun en önemli belirtileri arasındadır. En çok bilinen semptomu ise mutsuzluktur. Bu hastalığın elbette başka semptomları da mevcuttur. Anhedoni belirtileri aşağıda belirtilmektedir. Bireyin farklı paranoyalara kapılması. Gerginlik. Cinsel isteksizlik yaşaması. Yapılan sosyal aktivitelerden tat alamamak. Neşeli duygulara sahip olamamak. Yeme davranışlarında farklılaşma. Anhedoni risk faktörleri nelerdir? Ailede şizofreni veya majör depresyon yaşamış bir bireyin olması en etkili faktör denilebilir. Bu ailede yaşayan bir bireyde görülme ihtimali normale oranla çok daha yüksektir. Bunun yanı sıra bireylerin yaşadıkları travmalar ve olumsuz olaylar da önem arz etmektedir. Anhedoni risk faktörleri aşağıda belirtildiği gibidir. Kişinin ihmal edilmesi. Travmatik bir olay veya yoğun stresli bir durum yaşanması. Geçmiş dönemlere kişinin istismar edilmesi.
Beslenme problemleri ve bozukluklar. Yaşam kalitesini etkileyen hastalıklar. Çok ciddi bir hastalığın yaşanması. Anhedoni tanı yöntemleri nelerdir? Kişi başvurduğu uzman tarafından bazı soruları cevaplar ve uzman tarafından şikayetleri dinlenir. Sonrasında tanı konulması hedeflenir. Birey öncesinde şikayetlerinin farkına varırsa süreç sağlıklı ve hızlı ilerler. Teşhis ve tedavi bakımında önemli olan bir başka husus, bireyin uzmanına karşı net olması ve farkındalıkla her şeyi anlatmasıdır. Böylelikle uzman doğru tanı ve doğru teşhis yapabilir ki bu da bireyin ruh sağlığı ve yaşamı için son derece önemlidir. Ayrıca bu hastalık için hastanelerde fiziki muayene imkanı da vardır. Bu muayenenin amacı ise bireyin fiziksel probleminin olup olmadığını anlamaktır. Bireye herhangi bir vitamin azlığı veya tiroid problemini belirlemek için de kan testi yapılabilir. Uzmana anlatılan her şey doğru tedavi için önemlidir. Bu sebeple birey bu durumun bilinci ile tedaviye açık olmalıdır. Anhedoni nasıl tedavi edilir? Öncelikle bu sorun yaygın olarak görülmektedir ve bireyin yaşam kalitesini ciddi anlamda olumsuz etkileyen bir hastalıktır. Bu sebeple tedavi olunmalıdır ve tedavisi vardır. Bu tür bir psikolojik sorunla karşılaşan bireyler uzman bir psikologla görüşmelidir. Tedavi süresinde serotonin ve endorfin hormonlarını yenilemek ve harekete geçirmek gerekmektedir. Bazı terapötik yöntemler uygulanır ve ilerlemeye çalışılır. Ek olarak psikoloğun belirlediği terapi yöntemleri de uygulanır. Birey de yaşamında bazı değişiklikler yapmalıdır. Örneğin, sağlıklı beslenme programı hazırlanmalı, uykusuna dikkat etmeli, spor ve meditasyon gibi bedenini ve ruhunu dinlendirecek aktiviteler yapmalı, dans etmeli, sevdiği eğlence organizasyonlarına katılmalıdır. Bunlar bireyi mutlu edebilecek aktivitelerin yalnızca bir kısmıdır. Bu aktivitelerde bu sorundan kurtulmasını destekleyebilir. Doğru yöntemle tedavi uygulanırsa bireyin bu sorundan kurtulması kuvvetle muhtemeldir. Yaşam kalitesini ciddi düzeyde olumsuz etkileyen bu sorun doğru tedavi yöntemi ile iyileşebilmektedir. Eğer sizde anhedoni olduğunuzu düşünüyorsanız lütfen en kısa zamanda en yakın psikoloğa görünün.